Evet. Anne babayı bekliyoruz efendim gelin hanımın. Baba böyle gel, anne de böyle gel. Heh, şimdi takılarımızı takalım hadi. Buyurun. Döndürdüm onları sana en son. Evet şimdi gelin hanımın anne ve babasından anneden bir bilezik, babadan da bir bilezik alkışlıyoruz. Evet, gelin hanımın abi, abla, kardeş varsa onlar gelsin efendim. Gelin hanımın abisinden de bir bilezik yine alkışlıyoruz. Ayrıca bu da sende. Ayrıca abiden beş yüz T L'de para, teşekkürler ediyoruz. Gelin hanımın halasından bir bilezik. Tamam mıyız? Tamam, siz gidebilirsiniz. Gel şimdi halan neredeydi? Tamam anacığım, siz şimdi gidebilirsiniz. Gelin, e, dam, anne ve baba. Gelin hanımın teyzesinden bir miktar para. Yine gelin hanımın teyzesinden bir bilezik. Gelin hanımın dayısından bir kart. Takı veren beklemesin orada lütfen. Taksi olan amca dayı hala teyzeler geliyor efendim. Yakup Akgün komşusundan bir kart. Komşudan yine bir miktar. Gelin hanımın yengesinden bir miktar. Komşu İsmail'den bir miktar. Damat Bey'in arkadaşı Erzurum'dan. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Evet, bir bilezik damat bey'e takıyor. Orhan, Orhan Bayraktar'dan bir miktar para. Teşekkürler efendim.
Teşekkürler efendim, sağ olun. Komşu Engin Bayraktar bir miktar. Ver oğlum. Haladan bir miktar. Yine enişteden de bir miktar dolar. Amca hanımından gelin hanımın bir kart. Gelin hanımın komşu komşusu Ali abisinden bir kart. Gelin hanımın halasından bir miktar dolar. Gelin hanımın büyük amcasından bir bilezik. Evet. Amcasının kızlarından bir miktar para. Gelin hanımın dayısından, gelin hanımın aile dostlarından birer miktar. Komşuları Trabzon'dan bir miktar. Takı veren beklemesin orada efendim, kamera önünde durmayalım. Gelin hanım komşusundan bir miktar. Arkadaşı Sevinç Karadeniz'den bir kart. Komşusu Ahmet Pehlivan bir miktar. Gönül Altıntaş'tan bir miktar. Gelin hanımın Rize Pazar'daki arkadaşlarından birer zarf. Arkadaşı Yeşim ve ailesinden bir kart. Rize'den Sevgi Görmüş ve ailesinden bir kart. Gelin hanımın arkadaşı Hacer bir kart. Komşusundan bir miktar. Gelin hanımın yengesinden bir kart, elli lirada para gelir.
Gelin hanımın iş arkadaşı da Ersin, Ersin Usta mıydı? Ersoy Usta'dan bir miktar para. Komşusundan bir miktar. Komşu Mustafa Dayı'dan bir miktar. Hanım komşusundan bir miktar para. Alev ailesinden bir kart. Yine gelin hanım komşusundan bir miktar. Komşu Sevim bir miktar. Yine komşudan bir miktar para. Abisinin arkadaşı Bayram, pardon Muhammed Kaplan'dan bir miktar para. Komşu Sezgin ve Emine Karaman'dan bir kart. Gelin hanımın abisinin arkadaşlarından bir kart yine teşekkür ediyoruz. Gelin hanımın iş arkadaşları kardiyoloji servisinden iş arkadaşlarından bir zarf geldi, teşekkür ediyoruz.
Kimse yoktu burada az önce ya. Çek çek. Ama sen bunu Face'te falan yayınlarsın Bahtiyar gebertin.
Evet, devam ediyoruz. Gelin hanımın abisinin arkadaşlarından.